Teşrik tekbirleri. Teşrik, doğuya doğru gitmek, parlamak anlamlarına geliyor. Teşrik tekbiri ise Arefe günü sabah namazından itibaren bayramın dördüncü gününün ikindi namazına kadar yirmi üç farz namazın arkasından birer defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye tekbir getirilmesine deniyor. Bu tekbirlerin başlangıcı Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'i kurban etme olayına dayanır. Hazreti İbrahim gördüğü rüya üzerine oğlunu Allah yolunda kurban etmeye karar verir. Hazırlıklar sırasında ise gökten bedel olarak bir koç getirilir. Cebrail aleyhisselam Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek tekbir getirince Hazreti İbrahim bu sesi duyar ve başını gökyüzüne çevirir. Onun bir koçla geldiğini görünce de La ilahe illallahu vallahu ekber diye cevap verir. Bu kelimeleri işiten ve kurban edilmeyi bekleyen Hazreti İsmail de Allahu Ekber ve lillahil hamd der. Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam Kurban Bayramı'nın Arefe günü sabah namazından başlayarak bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar ikindi namazı da dahil olmak üzere farzlardan sonra teşrik tekbirleri getirdiğine dair rivayetler vardır.
Buna göre Hanefilerde tercih edilen görüşe göre Arefe günü sabah namazından bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yirmi üç vakit, her farzın ardından teşrik tekbiri getirmek kadın erkek her Müslümana vaciptir. Teşrik günlerinde kazaya kalan namaz aynı günlerde kaza edilirken yine teşrik tekbirleri de getirilir. Teşrik günleri çıktıktan sonra kaza edilmeleri halinde ise tekbir getirilmez. Namaz kaza edilmedikçe tekbirler kaza edilmez. Şafii mezhebine göre ise teşrik tekbirleri sünnettir. Teşrik tekbirlerinin anlamı ise Allah her şeyden yücedir. Allah'tan başka ilah yoktur. O Allah her şeyden yücedir. Hamd Allah'a mahsustur.